Oturtamayınca da işte kaymalar vesaire. Ee, Sayın Başkanıma Milli Türk Talebe Birliği geçmişi, yani kökleri derinde ve büyük olan bir kurum, kuruluş. Ee, işte bugünü biz AK Parti kısaca tabir ettiğimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın e, orijini veyahut da kaynağı, beslendiği yer buralar, buralardan e, bugünlere gelindi. Yani buraların çok kıymetli olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki böyle bir camianın böyle bir içerisindesiniz, böyle bir şemsiyenin altındasınız diye. Tabii bunu bence ileride daha iyi fark edeceksiniz. Ve sizin ilerideki hayatınıza çok anlam ve önem kattığını hep beraber inşallah müşahede edeceksiniz.
E, Allah razı olsun. Siz e, bizi ağırlıyorsunuz bu şekilde. E, çok makbule geçti. E, ben yaklaşık on yıldır bu sivil toplum kuruluşunun içerisindeyim. E, birçok kez e, keza hem belediye başkanlığı nezdinde e, hem de e, abilik nezdinde bize birçok hususta, birçok konuda, birçok e, ola ki içinden çıkamayacağımız durumlarda yardımcı oldunuz. E, gerek başkanlığınızı gerek abiliğinizi her zaman bize gösterdiniz. Hala da göstermeye devam ediyorsunuz. Bu süre zarfında gerek e,
Sınıf öğrencisiyim. E, topluluğumuz var. Başında ben varım şu an için.
Elazığ Baskiliyim. Ee, e, Kubilay Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde son sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel.
Adım Mehmet Emin Şahin.